İslam'a hakaret ediliyor. Allah'ın peygamberlerine hakaret ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de, bak şimdi çok, efendim yine gündem olan bir mesele. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haşa ve kella binlerce af dileyerek, yani tırnak içinde söylüyorum. Adam ne yazmış? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem babası, yani efendim kötü kadınlarla birlikte oluyormuş, fuhşa gidiyormuş da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haşa ve kella veled-i zina isnadında bulunabiliyor. Ve bu adam bir ilahiyatçı. Anlıyor musun? Ve bu adam kalkıyor bir takım efendim dini kanallarda da program yapabiliyor. Kaç sene önce yazmış adam bu kitabı. Bu ilahiyatçılara ne oluyor? Bundan önce de bir tanesi 9 Eylül Üniversitesi'nde Meryem Validemize fuhuş isnadında bulunmadı mı yani? Ayetle sabit olan meselelerde iffetini, nezahatini, temizliğini Kur'an'ın beyan ettiği, deklare ettiği Meryem Validemiz hakkında Mevla buyuruyor. Ve estağfirullah ve Meryem emnete İmran elleti ahsenet ferceha buyuruyor Mevla. He? İffet ve namusunu koruyan İmran'ın kızı Meryem'i de Allah misal gösteriyor bize. Kur'an'la sabit ama sen ne yapacaksın? Güya fuhuş isnat edeceksin. He? Şimdi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasına yapılıyor. Anlıyor musun? Ya bu mesele, bu nasıl ilahiyatçılar çıkıyor kardeşim ya? Adam kitap yazmış, 10 sene önce kitap yazmış bununla alakalı. Ha şimdi gündem olmuş, ayrı dava. Keşke hiç gündem olmasa. Keşke Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberlere, insanların inançlarına, kutsallarına söven bu gibi eserler yok olup gitse, tarumar olsa, kimse duymasa keşke. Ama insan bunu duyunca sarsılıyorsun, sendeliyorsun, şaşırıyorsun, hayret ediyorsun. İnsan bunu nasıl yapabilir yani? İnsan kendi annesine, kendi babasına, ya boş ver arkadaşının annesine, babasına bile bu ithamda bulunursa, değil mi? Adam elinden gelen gayreti gösterir bunu susturmak için. Sen nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir isnatta bulunabiliyorsun ya? Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle hasaten ne buyurdu? Ben nikahtan doğdum. Adem Aleyhisselam'dan babama kadar bana cehalet ve zina çamurundan zerre sıçramadı diyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı soysuzluğa bak, ithama bak ya. Ya görüyor musun? Ve Şuara suresi 219. ayette az önceki hadis aslında bunu açıklıyor. Ne diyor ayet-i kerime? Estağfirullah. Ve tekallubeke fis-sacidin. Ve tekallubeke fis-sacidin. Secde edenler içinde dolaşmanı da Allah görmektedir. Müfessirlerden bazısı ne diyor? Senin nurun secde edenler içinde ne yaptı? Dolaştı. Peygamberlerden peygamberlere, temiz sulplerden temiz rahimlere intikal ede ede geldi o güne kadar. Ve onur Peygamber Efendimiz babası Abdullah'ın alnından annesi Amine'nin sadefine intikal etti. İşte Regaib gecesi o gece. O gece.
O kadına özgürlük diye benim dinime taan eden, hakaret eden kadın da efendim Regaib gecesi efendim bu hakareti yapıyor. E şimdi Recep-i Şerif ayı geliyor, gene bu mevzular gündem oluyor yani. Nasıl oluyor bu iş? Kur'an-ı Kerim'de Mevla efendim Velid bin Mughire'ye dediği ifadeyi, Estağfirullah, utullin ba'de zâlike zenim. Hani ve lâ tuta kulle hallâfin mehin hemmâzin meşâin binemim. Geliyor ayet, utullin ba'de zâlike zenim. Kaba, zorba, saygısız, sonra da efendim soysuza uyma. Boyun eğme, zenim, soysuz, kendi nesebini inkar eden, veled-i zina. Velid bin Mughire'ye Mevla bu ifadeyi kullanıyor. He? Yani Velid bin Mughire bile, Ebu Cehiller bile, As bin Vailler bile, efendim o cahiliye döneminin en efendim zirve kafirleri bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle söylememiş. Ama Kur'an onlara bunu söylemiş. Şimdi bugün ilahiyatçı geçinen biri kalkıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme veled-i zina isnadında bulunabiliyor. Neyi anlıyoruz biliyor musun? Utullin ba'de zâlike zenim. O zenim ifadesi, o soysuz ifadesi, o veled-i zina ifadesi demek sadece o gün Velid bin Mughire'ye söylenmemiş. He? Nasıl Tebbet suresi gelmişse kıyamete kadar gelecek olan Ebu Leheb'lere. Ebu Leheb ölmedi, Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor diyor ya şair. Ha, bugün de kıyamete kadar da demek ki bu ayette muhatap olan soysuzlar demek olacak. Evet kıymetli kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu bu gibi itikadı bozuk kimselerin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Ecdadımıza söven, atalarına dil uzatan, peygamberlere efendim hakaret eden ve dinimize taan eden, sövenlerin şerlerinden bizleri Rabbim muhafaza eylesin. Ve onları hayırla ıslah eylesin. İslahları mümkün değilse de şu Recep ayında dua ediyoruz. Rabbime havale ediyoruz. Rabbim nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allahümme amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.